En yakın benzinlik nerede? 50 metre ileride, sağda. 60 metre ileride, solda. Benzin mi yoksa dizel mi? 100 liralık benzin lütfen. Süper benzin mi, normal benzin mi? Pardon. Süper benzin istiyorum. Kaç litre? 20 litre. Araç dizel mi? 50 liralık motorin lütfen. 80 liralık gaz lütfen. Depoyu doldur. Borcum ne kadar? Araba için su lazım. Lastik için hava lazım. Market ne tarafta? Lavabo ne tarafta? Nakit ödeyeceğim. Kredi kartı ile ödeyeceğim. Oto yıkama ne tarafta? Fiş alabilir miyim?